Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yedinci ayımıza giriyoruz.
Maşallah.
Normalde bu aylarda çocuk doğuyor oluyor. Yedi aylık oldu mu yaşıyor yani.
Aynen.
Benim bacınağın çocukları yedi aylık iki yüz on numara şu an okula gidiyorlar.
Bu da, bu da hala yaşayamadı anasını.
Ama biz hala araba. Allah'a şükür. Şevki o durmayasa budur. Ulan bu da durma. En sonunda aha.
Video başladık ki araba bozuldu. Adem abi bir şey yok.
Yok şaka bu.
Sıkıntı yok. O, öyle yapıyor arada. Isındı mı kesiyor.
Arabamız Mercedes G L A. Bir daha buraya bakın. Mercedes Renault Megane.
Bir de bir üç Renault Megane.
Birebir aynı motor diyoruz ama vicdansız Mercedes bir ufak parça koyuyor ona. Ne şanzımanı aynı oluyor, ne motoru aynı oluyor, ne beyni aynı oluyor.
Hiçbir yere aynı olmuyor. Her şeyi farklı.
Her şey farklı. Allah'a şükür araba yürümeye başladı.
Çok
Egzoz meksoz bitti. Turbo sıkıntıları gitti. Gel bu tarafa.
gel yolla.
Pazartesi inşallah başlarsın o kaporta.
İnşallah başlayacağız.
Jantlar düzeldi. Ne kaldı Şevki?
Egzozunu yaptırdık. Turbo borularını bir taktık. Araba en azından Para eksik.
<laughs> Şevki ne kaldı? Para bitti.
Para, param yok diye canım sıkılıyor.
<laughs> Yazıklar olsun. Bu da kaput kilidi ha. iki bin yirmi dört G L A üç buçuk milyonluk araba kaput kilidi.
yirmi dörtlerde böyle. Mo Şevki abi bu ne işe yarıyor?
O ufluysun şişiyi kanka.
Şişi. Lastiğe mi? Cama suyu mu gidiyor?
Bu var ya, bu olmadan iki ay uğraştık. Şunu takmadan nedir bu?
Araba çalışıp yürümüyor. Yaya koruma.
Yaya koruması. Araba çalışmadı.
Ama yayayı koruyamadı, vurdu. <laughs>
Neyse arkadaşlar. G L A'da durum iyi. En azından istediğimiz gibi devam ediyor.
Aynen. Çalışıyor. Güzeldi. Sesi soluğu yok.
Kapısını bacasını da bulduk. O kadar bizde kaldı ki şimdi yedek parçası da Türkiye'de bulmaya, bulunmaya başladı. Allah'ıma şükürler olsun. Daha çığlık da atmıyor. Neyse. Bugünlük bu kadar bundan.
Bir gitme videosu da çekelim. Gidişini çekin. Adem abi görüşürüz.
Ses, sessiz de görünüyor. <laughs>